Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yok.
Arkadaşlar çok soğun yo ha?
Niye amolu?
Arkadaşlar çok yoğun bir şekilde G T A. Bu neydi la garda? O zaman hadi Valorant.
Vay orospu çocuğu.
Video yine komik bak. Bildiğiniz gibi ben bu oyunu oynarken ellerimi kullanmam. Hile mile olmaz. Van R L T V. Hemen bak hile kullanmam dedikten sonra hile kullandığını YouTuber arkadaşlara sesleniyorum. Yok abi on abonem var, yirmi abonem var. Niye benim on bin abonem yok? Bu tarz şakalar yapabilirsen eğer.
Aynen öyle.
Kullandık kafayı, şaka yaptık. Bu tarz şakalar yaptıktan sonra
Tolu da, Tolu da ayrı bir deli ha. Bu da ayrı bir deli yani.
YouTube büyük ihtimalle der senin ananı s**. <laughs> A E Zakmı'yı kaldıracağım ki birini vurduğumda polis peşime düşsün ve iki komik anlar çıksın. Geçen yayın yapıyorduk Twitch'te arkadaşlar. Bu arada şu anda canlı yayında değiliz.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Ana ana
Ananı sikeyim, bana on beşler oros.
A Ks and all kinds of
Sweet konuşurken dudaklarını kullan, götüyle konuşur.
Amına kodumun.
Ya bu nasıl bir G T A videosu amına koyayım, bu nasıl bir oyun oynama videosu Tolu ya.
Ne bekliyoruz kardeş? Ana ana amına be. Oğlum arabanı, oğlum seks yapmıyoruz değil mi? Niye en baştan oynuyorum ben bunu sürekli, onu da bir. Ne bekliyorsunuz kardeş? June, July, May, Mayıs, June, July, August. Acaba bir mi lan? Şu herhalde ha. January, February, March, April, May, June, April, May, June, July. Vay amına koyayım.
Benim okuduğum mektep.
Senin ta ananı avradını. Hadi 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 amına amına koyarım.
iki bin dokuz ne amına koyayım iki.
Şimdi Hey. June, July.
iki bin dokuz diyor, bir Ağustos iki bin dokuz. Amına koyayım. Hiç mi P C'de mi değiştirme, ekran kartı bir şey, hiçbir şey mi almadın, anladın mı ya?
Vay amına koyayım.
Benim okuduğum mektep.
Senin ta ananı avradını. Hadi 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 amına amına koyarım şimdi. Ha? Aa bak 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 bak. Bak. İşte geliyor özel hareket.
İnsan bir tane format atar harbiden ya.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Ana ana amını bekliyorum. Amına koydum. Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana ana amını bekliyorum. Evet. Ha şöyle bas amına koyayım. Bas amına space'in amına koyacak space. Siz burada ne bekliyorsunuz kardeş?
Yeter.
Bak takılmış, ne bekliyorsunuz kardeş, takılmış.
Excuse moi.
Niye amolu?
Ototun mu bastın lan? Oğlum rap'in kültürün arasını sik. Kültürü sömürmekten başka bir şey yapmıyorsunuz ama sömürdüğünüz kültür hip hop değil.
Mouse'umun şarjı bitti. Ananın amı.
Orospu çocukları. Kültürü sömürmekten başka bir şey yapmıyorsunuz. Sizin ben ananızı sikeyim. Mouse'un şarjı niye bitti amına? Mouse ne bekliyorsun kardeş? Ana ana amına. Hocam orospu artık klandan değilsiniz lan.
Bir de şey var ya, o söylendikten sonra hep şey denir böyle. E ben de çocukken iksir dinliyordum ben de. <laughs> Herkes de bir iksir dinle. İksir niye zamanında o zaman elli milyon dinlenmiyordu amına koyayım? Ben onu anlamadım ya. MySpace zamanları şunlar bunlar. Herkese sor, soruyorsun böyle. Sehabayı ben MySpace'te dinlerdim falan. Oğlum ben hatırlıyorum altmış bin falan dinleniyordu totalde ya.
<laughs> Harbiden diyorum ya. Baba iksir ne diyen var chatte. Vay be. Ulan öyle bir dönem kaçırdınız ki arkadaşlar. Of of of. Ne dramalar ne ya var ya betalar. Siz bilmezsiniz şimdi betanın tiplemeleri vardı. Aha. Nereden şimdi bileceksin? Nereden? on numara beş yıldızlar hep dönerdi yemin ediyorum bak. Jahrein versus X. <laughs> Ya bir rahat durun, rahat durun.
Ve siz hala bana saldırıyorsunuz ha? Bu ten rengimden
Yaşlandık valla. Oğlum nasıl betayı nasıl hatırlamıyorsunuz lan? Pardon aşk. Hiç mi yok onlar? Bak. Allah Allah. on yıl önce bak.
Kızlar.
Bir de bunlar var bak. Bir de bu haberler var bak. <laughs> Devam, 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 devam. Ne bekliyorsunuz kardeş?
Dolayı mı lan? Orospu ten rengimden dolayı mı? Irkçı orospu evladı.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi.
Ana ana ana. Baksana harita ne kadar ufak ya. Harita adeta şey kadar. <laughs> Benim değil ama. Ya amına kodumun evladı gel buraya. Ne beni böyle şey yapıyorsun kardeş? Ana! Esoyam. <laughs> Esoyam deyince aklıma erotik bir şaka geldi. Esoyam ananı soyam diye. Ama dört yıldız mört yıldız bize işlemez.
Bu ne?
Ananı sikeyim.
Bu bana benziyor.
Ay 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 Tolunay Ören rakibini manava gönderiyor. Amına koydu adeta. Hocam inmeyin amına koyayım silahını. A E zak mı? Dur ırkçılık. Ne yapıyorsunuz amına kodumun çocukları?
<laughs> Ya hile mile yazıyor oğlum.
Irkçılık hakkında duyar kaçacaktım ben. Dur şey diyor. A E
Hile falan yazıyor oğlum pazo ya.
zak mı? Ya gerçekten ten rengimden dolayı mı bunu yapıyorsunuz lan bana? Bu yapılan. Ben orada kesin güzel bir kurguydu. Her şey için çok teşekkür ederim. Amına koyayım şey bile gelmiş. SWAT ananı sikim yanlış yazdı. A E zak mı? Hayır! Beni ülkeme geri gönderirseniz senin de ananı sikerim hem de. Ne polis karakoluna giriyorsun kardeş. Ana! Pershing Square'da. Tam haritanın şu bölgesinde. Lan karının şu karının göte bak. Haritanın tam şu yollarının şu altında bak.
Bak.
Şuradaki gizem. Buradaki gizemden bahsediyorum. Haritanın tam burasında iki tane gizem anlatacağım size. Bu polis göte bak kocaman memeler o. Ne bakıyorsun kardeş? Ana! Girdiniz polis karakoluna. Buradan ilk sağdan girdiniz arkadaşlar. Buradan devam ettiniz. Banyoya girdiniz.
O siktir.
Lan bu rengimden dolayı mı lan? Orospu çocukları. Lan size burayı da amını.
Ya bazuka fırlatıp fırlatıp duruyor rengimden dolayı mı diyor ya.
Ablanın numaraya bak. <laughs> Ama gerçekten düzene kadar birazcık orada takılabiliriz.
<laughs> Bu adam nişanlı değil.
Arabanın hala götü sallıyorum. Senin ananın yirmi dolarımız var. Allah acım. Ne bakıyorsun? Ana anamına bak.
Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana anamını bekliyoruz. Amına kodumu.
Ben bir haplarımı alacağım. Bir saniye yok olmayın. Dişim ağrıyor. Böyle yirmilik yaş dişinin de buradan bizi izliyorsa anasının amına koyayım. Arkadaşlar şimdi spor merkezine gideceğiz. Spor merkezinde kas yapıp kızlara kışkırtma çekeceğiz. Kızlar diyecek o kaslara bak diyeceğiz. Ben diyeceğim ki
Göte bak kocaman, memeler hoş.
beni eğit amına koyayım. Eğit dayı. Beni adam et. Ye dedik ya orospu çocuğu eğit beni.
Bana.
Eğit lan beni. Ver full ver ananı. Enter'a basınca çıkıyormuş arkadaşlar. Onu söyleseydiniz. Spor konusunda hayatta yalan söylemem. On Bak hayatta yalan söylemedim fark ettim. Paçası bile yok amına koydum onu. Görmedim görmedim. Görmedim. Durun durun basmayın kornaya, iki dakika bekleyin yemek yesin yavrucak. Görmedim. Al bismillah görmedim.
Yanlış okudun. Orospu çocuğu neyi yanlış okudun?
Tüm motherfucker iki tane orospu. Bizden bahsediyoruz. Ben bisiklet kullanırken ellerimi kullanmam bak sürüşe bak. Şimdi arkadaşlar ben anladığım kadarıyla bugün ee, şöyle bir görev yapalım. Bugün şöyle bir görev yapalım. Ee, bugün bir kerhaneye gidelim ben.
Bak giderken bir de eziyor bu.
Hop çak al amına kodumun.
<laughs>
<laughs> Teyzeciğim bu ne no ben değil mi?
Amına koydum.
Hocam bak bu bak oradan sağ yapacaksın, yukarı değil sağ. He? Vallahi bak olmaz, kurtarmıyor, kurtar lan kurtarmıyor, dur vurma orospu. Ben yanıyorum lan. Aa! Bu dünya anasını sikeyim. Bu dünyanın bizler için yaşanmaz bir yer olduğuna karar kıldım. An itibariyle yapmış olduğum çalışmalar boşuna yaşıyoruz amına. Ben intihar et... et. Ufak bir işim çıktı, beni beklemeyin gel. Ananı sikerim. Ne bekliyorsun amına kodumun oğlu? Bir... Yan dönme, yan dönme, yan dönme, yan dönme. Ananı sikeyim yan dönme. Tam dönmedim. Bu dünyanın C J'ye yapılan ırkçılıklardan dolayı yaşanmaz bir hal aldığını düşünüyorum. Gerçekten yapılan ırkçılıklar bir değil iki değil otuz bir.
Senin ta ananı avradını.
Oğlum döndük dolaştık yine pavyona gelmişken bari. Ablacım bu dünya ne sana ne de bana kalmaz.
Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana anamını.
Teyze gelecek mi sen?
Ne bekliyorsunuz kardeş?
They don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making.
Ya bu adam var ya, ruh hastası, ruh hastası yemin ediyorum ya. Görev yapalım diyor, oradan yine pavyona gidiyor ya amına koyayım. <laughs> V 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 V. İzleyenin ruh sağlığını bozan Valorant